Bu videoyu beğenirsen, abone olursan ve bildirimleri açarsan, bu üç şeyi yaparsan umarım istediğin her şey olur. Oy. Suyunu iyice süzelim. Noodle'ımız artık yemeğe hazır bir hal aldı. Baharatını falan ekledim her şeyi, on numara. Şimdi tabağa koyalım ve afiyetle yiyelim. Evet, yemeğimiz geldi arkadaşlar. Burada kocaman, kocaman, kocaman. Ben açmakta sabırsızlanıyorum. Genç Hane'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugünkü videomda ucuz ve pahalı bütçeyle sahur yemeği yapacağız. Video geçmeden önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan bir saniye ayırıp like butonunu çökertebilirsiniz. Hepinize like butonuna yumruk atmanızı bekliyorum. Bugün kendime ucuz bütçeyle, eldeki imkanlarla, evdeki erzaklarla bir sahur yemeği hazırlayacağım. Bizimkiler sahur yemeğini yedi. Ben de onların sahur yemeğinin yemesini bekliyordum videoyu çekmek için. Daha rahat bir şekilde çekerim diye. Bizimkiler sahur yemeğini yediği için ben de ben de hızlıca o zaman kendi sahur yemeğimi hazırlayayım. Bu arada oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Oraya da düzenli olarak video gelecek. Yukarıda kartlara Mehmet Kaymak kanalını bıraktım. Hızlıca bu videoyu durdurup üç saniyenizi ayırıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman geçelim. Evet, bugünkü hazırlayacağım yemek benim gibi genç arkadaşların sürekli olarak tükettiği bir besin, noodle. Hem de ahanda hem de köri soslu. Bugünkü sahurumuzu noodle ile yapacağız. Rahatım, mutfak rahat. Bizimkiler sahurunu yap. Beni de çağırdılar. Ben dedim ben bugün ucuz bir şekilde yapacağım. Bugünkü sahurumu böyle yapacağım dedim. Bana karışmayın bu seferlik dedim. İlk öncelikle noodle yapmanın püf noktası su koymak. Bakıyorum kettle'da su var. O yüzden yapmam gereken suyu ısıtmak ve noodle'ları hazırlamak. Şimdi suyumuzun ısınmasını bekliyorum kettle'da. Ondan sonra noodle'larımızı pişirmek üzere suya bırakacağım. Uzun zamandır noodle yemiyorum. Dışarı çıkıp noodle alamıyorum. Sipariş verdim, kabıma geldi video için. Öyle iki tane noodle beni umarım doyurur. Evet, suyumuz ısındı. Yavaşça, oha çok sıcak. Yavaşça suyumuzu tenceremizin içine dökelim. Önce tenceremizin altını yakalım. O zaman suyumuzu tenceremizin içine döküyoruz. Ananız, ben ölçüyü almayı unuttum. Ne kadar koyuluyordu? Bekle bekle bekle. Şimdi baktım bir noodle için bir buçuk su bardağı koyuluyor. Yaklaşık ben ne kadar su bardağı koydum hatırlamadığım için göz kararınca biraz daha koyacağım. Artık Nasrettin Hoca gibi ya tutarsa. Umarım bu su noodle yapmam için yeter. Suyun kaynamasını bekliyorum. Sıcak su koydum hızlı olsun diye. İki tane noodle beni yaklaşık on saat on beş saat tok tutabilir mi? İşte bu konuda biraz kararsızım ama elimden gelen hiçbir şey yok. Sadece deneme yanılma. Evet, suyumuz kaynadı. Ben de noodle'ımı atıyorum içine. Noodle'ımızı attık içine. Ben Bunları biraz daha suyunu çektikten sonra atacağım. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben böyle yapıyorum. Biraz suyunu çektikten sonra baharatlarını ekliyorum. Hop. Evet, noodle istediğim kıvama geldi. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Ben yağını da az döküyorum. Bakın bu kadar yeterli. Tuzumu da döküyorum. Evet, biraz başıboş bıraktım. Evet evet, noodle'ımız efsane görünüyor. Oy. Suyunu iyice süzelim. Noodle'ımız artık yemeğe hazır bir hal aldı. Baharatını falan ekledim her şeyi, on numara. Şimdi tabağa koyalım ve afiyetle yiyelim. Evet, noodle'ımı hazırladım. Yoğurdumu da yanıma koydum. Burada da Netflix'i açtım. Böyle zaman geçireceğim. Böyle sahurumu yapacağım. Ucuz bütçeli bu kadar oluyor. Yani ben doyacağımı düşünüyorum. Çünkü yani tüm tabağı kapladı noodle. Yanında yoğurt zaten, yoğurt da bayağı yoğurt koydum. Yoğurtsuz yiyemiyorum. Yoğurt da ayrı bir tat veriyor noodle'a. Böyle daha güzel bence. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Tam istediğim kıvamda, lapa lapa kıvamında yapmışım. Çok sulu yiyemiyorum. Evet, ucuz sahurumuzu yaptık. Sırada çok beklediğim, ziyafet olarak adlandırdığım sahura geçelim. <laughs> O zaman hiç lafı uzatmadan geçelim çünkü bunu çok bekliyorum. Evet, ikinci sahurdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Saat üçü on iki geçiyor. Diyor ki saat üçü kırk altı geçe okunacakmış. otuz dört dakikamız var. Bu otuz dört dakikalık sürede yüz liralık bütçemizle yapabileceğimiz en efsane sahur yemeğini alacağız. Karnım aşırı derecede aç. Yani Ramazan menüsü var. Acısız acısız lahmacun alayım. Ben yemezsem evdekiler yer veya iftara yerim. Hızlı gelmesi için bütçeyi elli lira yapmak istiyorum. Ezan okunmasına yaklaşık yirmi beş otuz dakika kaldı. O yüzden hızlıca siparişi vermek istiyorum. Ee, bir tane lahmacun alırız. İkili lahmacun alırım. Acısız acısız. Sepete ekledim. Bir de şey alırım. Üçlü lahmacun menü alabilirim. Böyle tam olarak elli lira oluyor. Hızlı gelmesi açısından böyle yaptım. Yoksa yüz liralık sepete ekleyebilirdim. Böyle çok hızlı oldu. Sepetimizi hızlıca onaylayalım. Tamamdır. Siparişimizi verdik. Şu an ezan okunmasına yaklaşık şu kırk altı geç okunuyordu. Yaklaşık yirmi sekiz dakikamız var. yirmi sekiz dakika içinde. Bakın şu an saat şu an saat on dokuz geçiyor. Hatta yirmi yedi dakikamız var. yirmi yedi dakika içinde gelecek mi? yirmi yedi dakika içinde gelirse ve benim yani hızlı yemem lazım. beş dakikada beş lahmacunu yemem lazım. Yani nasıl böyle bir süreye denk geldi ben de bilmiyorum ama hızlıca siparişimizi vermek zorundaydık. Umarım hızlı bir şekilde gelir ve sahur yemeğimizi hızlıca yapıp niyetimizi edebiliriz. üçte sipariş veririm diye düşündüm. Video işte videoyu ayarlayayım, kamerayı ayarlayayım falan fistan derken bir yirmi dakika geçirdim orada. Sahur için Son yirmi beş dakika kaldı. O yüzden hızlı gelirse sevinirim. Böyle yazdım. Sahur için son yirmi beş dakika kaldı. O yüzden hızlı gelirse sevinirim yazdım. Umarım ilgilenirler adamlar. Talebinizi restorana ileterek yardımcı olmak istiyorum. İzninizle bekletiyorum Mehmet Bey. Tamamdır. Talebimiz belirtildiği için çok mutluyum. Evet, yemek sepeti dediğimizi ciddiye almış ve yemek gerçekten on iki dakika içerisinde yola çıktı. Siparişiniz yolda diyor. Evet, yemeğimiz geldi arkadaşlar. Burada kocaman. Kocaman kocaman. Ben açmakta sabırsızlanıyorum. Neler var burada, neler var. Burada mezelerimiz var. Bu arada hızlı geldi. on iki dakikada yola çıktı ve üç dakikada geldi yaklaşık. on sekiz geçe vermiştik siparişi. otuz üç geçe geldi. Yani on üç dakikamız var. O yüzden hızlıca yiyorum. Salatası falan her şeyi yanında beş tane lahmacun. Ee, tabii ki hepsini yemem. Bizimkiler de sahurunu yapıp uyuduğu için e, bu lahmacunları tek ben yiyeceğim. Eğer bırakırsam, bırakırsam iftarda kendim yerim. Veya kardeşim yer. Kardeşim küçük olduğu için oruç tutamıyor. Abi burada lahmacunlar, lahmacunlar. Hiç uzatmadan yemek istiyorum çünkü. Çünkü abi aha bakın burada. Burada bir tane de kola var. Açacağım olmadığı için. Evet, masayla zorlayarak açtım. Ellerim yapış yapış oldu. Niye böyle bir şey denedim ben de bilmiyorum. Bildiğim tek şey varsa karnımın aç olması. Burada da lahmacunlarımız var. Lahmacunları buraya koyalım. on üç dakikada yiyebildiğim kadar yiyeceğim. Çünkü çok aşırı derecede açım. Affınıza sığınarak yiyorum abi. Bu lahmacun çok güzel bir nimet ya. Efsane. Şimdi kısıtlı zamanım olduğu için ben yetiştiririm diye düşündüğüm için, kısıtlı zamanım olduğu için çok çeşit şey istesem gelmezdi. Ben de orucumu tutamazdım. O yüzden böyle aynı şeyden istersem daha hızlı geleceğini düşündüğüm için beş tane lahmacun istedim. Tabii ki bu bölümün devamı gelir. Desteğinize göre bu videonun ikinci bölümü gelir. İkinci bölümde ne yaparız? Daha fazla beş yüz lira, üç yüz lira böyle arttırırız limiti. Kendimize daha güzel böyle dakik değil de böyle rahatça siparişimizi verebileceğimiz bir bölüm oluştururum. O da efsane olur. Elimden gelebildiğince yemek istiyorum fakat isteğimin dışında bir şey. Midemin isteği. Şimdi göz her zaman aç ama önemli olan karnımı doyurmak. Şimdi ben gözümle hepsini yiyebilirim diyorum ama yiyemiyorum. Midem iki ısırıkta doluyor. on numara. Evet, böyle videoda kibar kibar yemeye çalışıyorum fakat videodan sonra ayı gibi videodan sonra bu lahmacunlara abanacağım abi. Midem artık tıka basa dolsun, umurumda değil. Bu lahmacunlara abanacağım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok iftar, sahur yemekleri videosu istiyorsanız aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay. <laughs> Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç.